Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyiyim çok şükür. Sadece hastayım biraz. Hatta bayağı hastayım da neyse yani. Bugün yedi saat çalışabildim. Güzeldi. Ama yeni konuya geçemedim çünkü gerçekten hiç halim yoktu ve kafamda almaz yeni konuya geçsem. Öyle olunca soru çözdüm sadece. Öylesine neler yaptığıma geçelim. Dün o kadar hız denemesine kolay kolay dedim. Sonra çözemezsem diye bir tedirgin edip, tedirgin olup e, dedim ki hız denemesi bir bir çözeyim bakalım. Gerçekten hani dediğim gibi miymiş? Yani benim şeyime göre kolay mıymış dedim. Ve kolay geldi. Aslında beklediğimden kötü ama hastaydım bir. İkincisi yanlışların çoğu dikkat hatası. Yani kafayı yersin gerçekten. Ee, üçüncüsü de şu. Ben yüz altmış beş dakika yerine yüz yirmi beş dakika süre verdim. Çünkü kodlama kısmını hadi kırk dakika olarak hesaplayalım dedim. yüz yirmi beş dakikada bitirmeye çalıştım. Ee, böyle işaretledim işte. Bayağı da işaretlemişim. Ama dikkat hatalarım var işte. Kontrol etmedim sonra denemeyi. Yapacak bir şey yok. Bir de şunun için mutluyum. Ben geçen yıldan beri, geçen yıl falan hiçbir şekilde basit soruları dahi bu kadar yapamıyordum. Ee, bu yüzden sevindirdi bir tık yani. En azından geçen yıla kıyasla iyiyim şu an. Bunu görmüş oldum. Mutluyum bu yüzden. Öyleyse geçelim. Sonra bugün baktım yeni konuya geçemeyeceğim kimyada. Ben de dedim ki niye test çözmüyorum? Bence çok zekice. Ee, bundan öncesini çözmüşüm bu arada geçen yıl. Başlayacak gibi olmuşum. Sonra başlamamışım galiba. İşte burayı çözdüm. İkinci test, üçüncü test, dördüncü test, beşinci test, altıncı test, yedinci test. Burayı testten saymıyorum. Sekizinci test, dokuzuncu test, onuncu test, on birinci test, on ikinci test, on üçüncü test, on dört, on beş, on altı ve on yedi Ö S Y M tadına geçemedim çünkü uyumam gerekiyor. Sabah denemem var. Böyleliydi yani. Ee, bu şekilde bugünün bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın inşallah. Bir de ufak bir şey daha hakaret etmem gerekiyor. Çocuk videosu olarak görülmemesi için kulaklarınızı kapatabilirsiniz burada. Aptal aptal salak salak mal mal gerizekalı gerizekalı YouTube neden kapatıyorsun yorumları? Aptal aptal salak salak. Görüşürüz.